Ateş halkına cennet ehli, Rabbimizin vaat ettiğini biz bulduk. Filvaki siz de buldunuz mu derler onlar da. Evet derler. Aralarında bir münadi de Allah'ın laneti zalimlere diye seslenir. Rab olan Allah'ın yolundan alıkoyan, yolun eğrisini isteyenler, ahiret hayatını inkar edip onu tanımayan kimselerdir onlar. Farkı oluşturan bir engel örtü iki taraf arasında bulunacaktır. Araf üstünde herkesi yüzlerinden tanıyacak olan adamlar vardır. Rahata erip cennete gireceklere selam size derler. İşte bunlar açıkça henüz cennete girmemiş fakat girmeyi uman kimselerdir. Fakat gözlerini cehennemlikler tarafına çevirince birden onlar, aman Rabbimiz bizi zalimler güruhuyla beraber eyleme derler. Rastlayıp tanıdıkları yüzlere seslenir Araf'ta bulunan adamlar. Açıkça size ne fayda sağladı servetin çokluğu ve kibriniz derler. Fayda vermez, Allah rahmet etmeyecek diye yemin ettiğiniz kimseler. Açıkçası bunlar değil miydi? Haydi girin cennete artık denir. Rahatsız edecek haliyle size ne bir korku ne de bir üzüntü vardır. Ateş halkı cennet ehline bize biraz su verin veya yiyecek şeyler, fiilen Allah'ın rızıklandırdığı şeylerden ihsan edin diye bağırırlar. Allah hakikaten bunları inkar edenlere haram kılmıştır derler. Rablerinden gelen dinlerini bir eğlence ve oyun edindi onlar. Ayetlerimizi böylesi güne kavuşacaklarını bile bile inkar ettiler. Filvaki bugün de onlar bizim yok sayıp unutacağımız kimselerdir.